Herkese merhaba, Turgut Demir ben. Bugün sizinle bu videoda sponsor display reklamlarında kullanacağınız üç farklı yöntem veya taktik göstereceğim. Zaten bir önceki videoda izlemediyseniz tavsiye ederim. Orada sponsor display reklamlarına bir giriş yapmıştık. Yani audience'lar, yani kitleler, hangisi view, hangisi reach olacak veya click olacak, onları size anlatmıştım. İzlemeyenler bir önceki dosyayı izleyebilir. Şimdi buraya geldiğimizde mesela audience'ı kullanacağız. Yani kitleyi kullanacağız burada. Şimdi kitleyi kullanırken şöyle yapacağız. Mesela şurada Amazon View ve Purchase Remarketing gibi burada kitleler var. Şimdi bu kitlelerden Views Remarketing ve Purchase Remarketing'de şöyle yapacağız. Örnek veriyorum, ben Views Remarketing dediğim bu Who viewed Product Detail Page Matching Criteria You Chose dediği, yani sizin ürününüzle alakalı ürünlere girenler. Örnek veriyorum, ben size ilk üründe bookcase örneğinden gitmiştim. Burada da bir bookcase araması yaptım. Burada da ürünleri listeledim. Şimdi Views Remarketing'de şunu yapacağım. Tabi buradan size alakalı kategorileri de bulabilirsiniz. Ben direkt şuradan search kısmına tıklayıp buradan örnek olarak bookcase kategorisini açacağım. Şuradan add derseniz zaten direkt ekleniyor. Görüyorsunuz mesela tık başına şu an iki nokta otuz iki dolar diyor. Ama ben şunu şöyle yapacağım. Bunu ekleyebilirsiniz. Bu bir seçenek. İkinci seçenek olarak şurada refine yazar. Refine dediğimiz aslında burada aramamızı daraltıyoruz. Mesela X select brand'in altında mesela şuradan markaları seçebilirsiniz. Yani sizinle alakalı olabilir, direkt hedef markanız olabilir veya rakibiniz olabilir. Burada örnek olarak bakın şimdi bookcase altında iş yapan ya da bookcase kategorisinde ürünü olan bütün markaları buradan görebiliyorsunuz. İkinci olarak şu, örnek olarak mesela ben bookcase yazdım. Şurada kırk sekiz dolarlık bir ürün var. Mesela yorum ortalaması üç nokta dokuz, otuz dört dolarlık bir ürün de var. Burada şunu yapacağım. Mesela şu örnekten gidersem diyeceğim ki views şuradan benim ürün fiyatım ne kadardı? kırk dokuz dolar. Neyi bulmam lazım? Benden pahalı olanları. Örnek olarak diyeceğim ki benim minimum price'ım kırk dokuz değil elli dolarla örnek olarak iki yüz dolar arasında olan, yorum sayısı da sıfır ile beş yıldız arası değil. Çünkü bunları değil, ben dört yıldız veya altı, üç yıldız veya altı. Yani durumu benden kötü olanlar. Durumu benden kötü olanlar ne demek? Hangisi bir mesela benim. Şimdi buraya geliyorum üç nokta dokuz. Mesela buraya geliyorum dört nokta yedi. Ya bunun için yaparsak örnek veriyorum doksan dolardan gideceğiz. Bunun da üç nokta dokuz değil dört nokta dokuz olduğunu varsayalım. Yani burada diyeceğim ki ben elli dolarla iki yüz dolar arasında, yani benden fiyatı yüksek dört yıldızlı ve altı olanları işaretleyeceğim. Şurada zaten shipping'de all, prime ve not prime'lı da görebiliyorsunuz. Şunlar hepsi şuradan prime yapanlar, yani F B A olanlar veya burada F B M olanlar. Ha, şunu da yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, sizin bir ürününüz vardır. Sizin bu üründe de mesela sadece prime olmayanları, yani F B M'leri hedeflemek istiyorsanız onu da buradan işaretleyebilirsiniz. Mesela ben bunu add dedim.
Şurada görüyorsunuz bookcase kategorisinde şuraya marka eklerseniz markalarda gözükür. iki yüz elli ile iki yüz dolar arasında, sıfır dört yıldız arasında son otuz günde bakmış insanlara hedefledim. Şuradan da zaten lookback'ten otuz ile doksana kadar buradan gidebilirsiniz. İkincisi Purchase Remarketing'de de şunu yapacağım. Aynı mantıkla geleceğim yine Purchase Remarketing'e. Yani buradan satın alma geçmişi olan bookcase diyeceğim. Şuradan yine Refine'ı kullanacağım. Ama bu sefer otuz günü değil, buradan daraltacağım. Yani pardon, genişleteceğim veya doksan gün veya yüz seksen gün. Siz kendi ürününüzün kullanım süresini daha iyi bilirsiniz. Örnek veriyorum, ben bu ürün için doksan gün veya yüz seksen günü seçtim. Yine aynı mantıkla Refine diyeceğim. Ve şuraya örnek olarak elli ile iki yüz dolar arası, yani fiyatı benden yüksek olanlar ve yorumu da dört yıldız ve altındaki potansiyelleri hedefleyeceğim. Çünkü birinci olarak bunu direkt ad olarak ekleyebilirsiniz. İkinci bir reklam açmanız isterseniz de bu sizin işinize yarayacaktır. Buradan tamam kitleyi daraltıyoruz ama direkt hedef kitleye ulaşıyoruz. Buradan da ad olarak eklediğimizde bu mesela altmış bin yetmiş bin potansiyel kişiye ulaşabilirsiniz diyor. Şimdi üçüncü yapacağımız işlem şu. Mesela ben buraya bookcase dedim. Örnek olarak şu ürün, şu ürün, bu ürün ve bu ürünleri açtım. Yani bunlar sizinle alakalı olan ürünler. Siz de kendi rakip ürünlerinizi açtığınızda bakın şurada birinci reklam, şurada ikinci reklam. Görüyor musunuz? Şurada reklam alanları var. Hatta şu ürüne de geleyim. Mesela şurada da bir bookcase reklam alanı var. Mesela şurada da bir video reklam alanı var. Şurada da görsel alanı var. Sonra buraya geldiğinizde de burada reklam alanları var. Burada yapacağınız işlem şu. Bu alakalı ürünlere geldiniz. Burada reklam verenlerin bir listesini yapacaksınız. Örnek veriyorum, bunu sağ tıklayıp yeni bir sekme açacaksınız. Bütün reklam verenleri bir tane Excel dosyasının içinde toplayıp bunların asinlerini topladıktan sonra bunlara ayrı bir reklam vereceksiniz. Bunlara da ne reklam vereceksiniz? Kitleden değil, bu sefer tıklama olarak reklam vereceksiniz. Yani yapacağımız işlem bu. Yani kısaca buradan bir Views Remarketing'i kullanacağız. İki, en çok kullanılan aslında Purchase Remarketing'i kullanacağız ve de bizim ürünümüzle alakalı reklam verenlere reklam vereceğiz. Niye reklamlara verenlere reklam veriyoruz? Çünkü reklam verenlerin bir bütçesi var. Biz de aslında bu bütçeye ortak olmak istiyoruz. Örnek olarak mesela şu ürüne tıkladım. Bu reklam veren bir bütçe. Yani benim istediğim şurada çıkmak. Bu ürünle alakalı. Örnek olarak şu alanda veya şu alanda, yani bunların bu ürünün girdiğinde display alanında çıkmak istiyorum. Bunun yaptığı aslında reklama, reklam bütçesine ortak olmak istiyorsunuz. Yapacağımız işlem bu. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.